Şimdi bel fıtığı denince herkesin aklına önce ameliyat olmak geliyor. Ama bel fıtığının çeşitli dereceleri vardır. Ve bu derecelerin çoğunda ameliyatsız tedavi mümkündür. Neredeyse bel fıtıklarının yüzde doksan beşinde ameliyatsız tedavi sağlanabilir. Ama yüzde beşi denilen bir kısım vardır ki mutlaka mutlaka ameliyat gerekir. Bunlar bacakta ilerleyici güç kaybı, yürümekte zorluk, gece uyandırıcı ağrı ve M R dediğimiz bel fıtığını çok net görebildiğimiz, e, incelemelerde fıtıktan bir parçanın kopmuş olmasını görmemizdir. Eğer bunlardan biri varsa hastanın mutlaka ameliyatsız, e, ameliyat olması gereklidir. Ama bunlar yoksa antaljik trak dediğimiz beli çekme metoduyla, karyoprakti dediğimiz elle yapılan masaj türüyle veya fıtığın olduğu bölgelere bir takım enjeksiyonlar yaparak bu hastayı iyileştirmek mümkündür.